Evet, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde nasıl lahmacun yapılır onu göstereceğim. Ev yapımı lahmacunla tekrar karşınızdayım. Bunun için gerekli olan malzemeler, ben önceden hamurumu biraz süt, yarım paket maya ve su, un, tuzla yoğurdum. Bunu bir saat kırk beş dakika falan, yanlışlık olmasın kırk beş dakika ve bir saat arası dinlenmeye alıyoruz. Biraz mayalanıyor. İç harcı için yağlı kıymamız var, biberimiz var, domatesimiz, soğanımız, maydanozumuz, sıvı yağ, tereyağı, baharatlarımız var. Biraz da salçamız var. Arkadaşlar şimdi hadi yapımına geçelim hep beraber. Evet, şimdi lahmacunumuzun yapımına geçiyoruz. Soğanları, bunun için ihtiyaç olan bir robot. Soğanları öncelikle robotumuza doğruyoruz ve biraz çekiyoruz. Çok çekmiyoruz çünkü diğer malzemelerimizle beraber çekeceğimiz için. Bunun için biberleri içine doğruyoruz. Acı seviyorsanız acı biber, tatlı seviyorsanız çarliston da olabilir, dolmalık biber olabilir. Bütün malzemelerimi. Evet arkadaşlar, birkaç tane de sarımsak ekliyoruz içine. Bunun için lahmacunu yapmak için ideal olan en güzel yöntem robot yöntemidir. Biliyorsunuz ki ben robotla çok çalışıyorum. Günümüzün kolaylıklarından, icatlarından biri. Hiç elde yani yapanlar da var. Adana usulü olsun, Urfa usulü olsun. Ama hiç gerek yok kendinizi yormaya. Böyle oluyorsa böyle de oluyordur. Biz evde yapıyoruz şu anda. Domateslerimi de ilave ediyorum. Evet. Yalnız ben bu içleri hazırladıktan sonra kıyma ile beraber tekrar elimde yoğuracağım. Şimdi bunun için biraz da tereyağı atıyorum. Hamurumuzun kuru pardon, içimizin kuru olmaması için biraz zeytinyağı ilave ediyorum. Biz biraz içini yağlı seviyoruz. Siz nasıl arzu ederseniz kıymanın da yağı olacak. Onu da dikkate alalım. İsteyen tabii kıymanın yağıyla idare etmek isteyen olursa hiç yağ da eklemeyebilir. Ama tereyağı çok güzel lezzet veriyor. Evet, hep beraber bunu çekme aşamasına geçelim.
Şöyle arada kontrol ediyoruz, bakıyoruz. Evet. Yumuşaklığı çok güzel. Elimizde kontrol edelim, bakalım. Yumuşaklığına. Tamamdır. Şu anda benim iç malzemem hazır. Buna ilave olarak şimdi şu şekilde şöyle yakından da içi göstermek istiyorum size. Ben beş kişilik bir lahmacun hazırlayacağım. Siz isterseniz ölçüleri azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet, buna biraz şimdi salça ilave ediyorum. Evet, etiyle beraber kıymasıyla yoğuracağım. Baharatlarını da atacağım. Daha sonra işlemi tekrar sizlere göstereceğim. Evet, şimdi biraz aldıktan sonra kabımızın içine kıymamızı şu şekilde salçamızı da ilave ediyoruz. Biber olur, domates olur. Benim bu salçam karışık. O yüzden bu kadar salça yeterlidir arkadaşlar. Bir kaşık kadar falan veya isteyen olursa tabii daha renkli sevebilir. Evet, biraz karabiber ilave ediyorum. Bu baharatlar isteğe bağlı. İsterseniz koyabilirsiniz. Tuzunu ilave ediyorum. Biraz da kırmızı toz biber koyuyorum. Şimdi yoğuracağım. Evet, bir kilo kıymayı da tamamen yoğura yoğura ilave ettikten sonra şu şekilde iyicene ya bir on beş dakika ben bunu yoğurdum. İçinin birbirleriyle malzemelerin özleşmesi çok önemli. Evet, kıvam bu. Şimdi yapımına geçelim. Evet, hamurumuz da mayalandı. Şimdi lahmacun yapımına geçelim. Şöyle hamurun havasını önce bir alalım.
Evet. Şöyle hamuru biraz uzatalım. Küçük küçük şöyle ne kadar yapacaksak mesela şöyle bir beze. Evet. Böyle bezeler oluşturalım. Kenara alalım. Evet. Şu şekilde yine. Evet, lahmacunlarımızı bezeleri yaptıktan sonra açmaya başlıyoruz. Hamuru ne kadar ince açarsak, tabii biz bunu fırında pişireceğimiz için ev yapımı fırında biraz e, ince olması gerekiyor hamurumuzun. Çünkü çok hafif bir maya koyduğumuz için, yoksa kalın bir hamur olur. Bunu özellikle dikkat etmenizi rica ediyorum. Evet. İster yuvarlak ister uzun şekilde yapabilirsiniz. Şekli size kalmış. Artık nasıl istiyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Evet. Biraz daha incelttikten sonra, kıymasını koyduktan sonra bunu hemen fırına gönderiyoruz. Şöyle ununu alırsanız, evet, şu şekilde tepsimizi alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz harçtan tepsinin üzerine koyarsak hem dağılmaz hem daha iyi şekil vermiş oluruz. Evet. İnanın bu lahmacun dışarıda yediklerinizden gerçekten daha güzel olacak. Çünkü içine ne koyduğumuzu biliyoruz arkadaşlar. Her şeyi göz göre göre gözümüzün önünde malzemeler yıkanmış. Kıymamız istediğimiz gibi kasabımızdan alıyoruz. Her yerde artık lahmacun yenmiyor, et yenmiyor. Bunu hepimiz biliyoruz. O yüzden Zorunlu olmadıkça, eğer vaktim de varsa, çocuklarım evdeyse ben ev yapımını tercih ediyorum. Ve çocuklarım da bunu çok seviyorlar. Tabii çocuklarım dediğim, ben bahsetmiştim size. Benim çocuklarım üniversiteye gidiyor, üç tane. Şimdi virüsten dolayı Allah yardımcımız olsun hepimize. Hepsi evdeler. Evet, tamam. Şimdi bu şekilde bunu fırına götürüyoruz. Evet, diğer lahmacunumuza geçtik. Tekrar. Daha küçük yapıp da tepsiye iki tane de koyabilirsiniz. Ben böyle büyük yapmayı tercih ettim. Nasıl arzu ederseniz. Evet. Dediğim gibi önemli olan hamurunun çok ince açılması. Son halini göreceksiniz zaten. Yanında da garnitür eşliğinde ne seviyorsanız artık salatasında domates, marul, maydanoz, kırmızı lahana, ne isterseniz bu şekilde garnitür eşliğinde servis yapabilirsiniz. Bu da tamam arkadaşlar. Bu da fırına gidiyor. Evet. Şöyle üzerine yaptıktan sonra şu şekilde gezdirirseniz hamuru, pardon kıymayı şöyle birbiri içine geçirmiş olursak düşmeyecek. O çok güzel oluyor. Evet. Şimdi tekrar bunu da fırına götürüyorum. Tamamdır. Fırınımız iki yüz elli derecede pişirebiliriz. Evet. Lahmacunumuz bitti. Fırından çıktı. Gördüğünüz gibi aynı lahmacuncudan alınmış lahmacun gibi. Evet. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Beni e, seyretmeye lütfen devam edin. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Afiyet olsun.